Met my father for the first time when I was twenty-eight years old. When I had children, my children were gonna know who their father was. Yeah.
Umudunu Kaybetme, The Pursuit of Happyness.
Need two.
We don't need one.
Maybe next quarter.
Merhaba sinemaseverler. Bugün size ilham dolu bir hikaye sunmak istiyorum.
Man, I got two questions for you. What do you do and how do you do it? I'm a stockbroker. Stockbroker. Oh. Hey, I'm gonna let you hang on to my car for the weekend, but I need it back for Monday. Feed the meter.
Umudunu Kaybetme, hayatın zorluklarına karşı dimdik duran bir adamın, Chris Gardner'ın gerçek hikayesini anlatıyor.
You gotta trust me, all right? Because I'm getting a better job.
Başrolde harika bir performans sergileyen Will Smith, mali zorluklar ve evsizlikle mücadele ederken, oğlu Christopher'ı yetiştirmeye çalışan Chris Gardner'ı canlandırıyor.
Because of me.
Mom left because of Mom, and you didn't have anything to do with that.
Film, Gardner'ın umut dolu ve azimli mücadelesini, zorluklar karşısında asla pes etmeyişini gözler önüne seriyor.
There's no salary. No. I was not aware of that. My circumstances have changed some.
Dad, where are we going?
I don't know.
Last year, we had an intern score a ninety percent on the written exam.
Gardner, borsa firmasında stajyerlik pozisyonu kazanmak için her şeyini ortaya koyar.
He wasn't chosen. It's not a simple pass-fail.
Bu süreçte yaşadıkları, izleyenlere büyük bir ders veriyor.
Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me. All right?
All right.
Hayatta ne kadar zor durumda olursanız olun, umudunuzu kaybetmediğiniz sürece başarabilirsiniz. Eğer siz de hayatınızda ilham almak ve motivasyonunuzu artırmak istiyorsanız, bu filmi kesinlikle izlemelisiniz.
This thing's impossible. I can do it.
No, you can't. No one can.
Chris Gardner'ın hikayesi, her birimize umut ve cesaret verecek nitelikte. Umudunu Kaybetme, sizi derinden etkileyecek ve hayatta karşılaştığınız zorluklara farklı bir gözle bakmanızı sağlayacak. I M D B sekiz sıfır, süre yüz on yedi dakika.
You got a dream, you gotta protect it. People can't do something themselves. They wanna tell you you can't do it.
Bu hafta sonu planınızı yapın ve bu ilham verici hikayeyi ailenizle birlikte izleyin.
You want something, go get it.